Diyet yapıyorum, spor yapıyorum ama yine de kilo veremiyorum. Bu cümle sana da tanıdık geliyorsa büyük ihtimalle bu üç hatadan birini yapıyorsun. Bunlar tamamen kilo vermeni sabote ediyor. Ama merak etme, bu videoda bu hatalardan nasıl kurtulacağını anlatacağım. Daha az yiyerek kilo veremezsiniz. Az yemek her zaman kilo vermek anlamına gelmez. Çünkü uzun süre çok düşük kalorili diyetler yaparsan vücudun enerji tasarrufuna geçer ve yağ yakımını durdurur. Sen daha az yemek yedikçe metabolizman yavaşlar ve kilo vermek yerine daha da zor kilo alırsın. Özellikle kalori alımını çok fazla düşürmek vücudu kıtlık moduna sokar ve yağ yerine kas kaybetmeye başlarsınız. Kalori açığı oluştururken besin değerlerinden ödün vermemek, protein, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratları dengeli bir şekilde tüketmek en iyi çözümdür. Spor yapıyorsun ama doğru yapıyor musun? Eğer her gün saatlerce koşu bandında zaman geçiriyor ama yine kilo veremiyorsan büyük bir hata yapıyor olabilirsin. Çünkü sadece kardiyo yapmak kas kaybına yol açabilir. Kas kütlesi ne kadar fazlaysa vücut o kadar fazla kalori yakar. Yağdan korkuyorsan kilo vermekte zorlanırsın. Birçok insan yağ yemek kilo aldırır diye düşünerek diyetlerinden tamamen yağı çıkarıyor. Ama gerçek şu ki vücudumuzun sağlıklı yağlara ihtiyacı var. Zeytinyağı, fındık, avokado, ceviz, Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı yağlar uzun süre tok kalmanı sağlar. Ama eğer işlenmiş gıdalardaki trans yağları tüketiyorsan kilo vermek imkansız hale gelir. Bu yüzden yağ tüketimini tamamen kesmek yerine sağlıklı yağları beslenmene eklemelisin. Bunları uyguladıktan sonra vücudundaki değişimi çok kısa sürede fark edeceksin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma.